Bildiğiniz gibi Trabzon, Karadeniz bölgesinin en önemli destinasyonun başında gelmekte ve bu durumda çok yoğun bilgiyle karşılaşmaktayız. Tabii e, ben buradan şunu ifade etmek istiyorum. Bu yıl rekor kırdık. sekiz yüz sekiz bin dokuz yüz kişi yabancı misafirimiz e, ilimizde ağırladık. Yerli de altı yüz otuz dokuz bin beş yüz altmış dört e, misafirimizi ağırladık. Toplamda bir milyon dört yüz kırk yedi bin beş yüz yetmiş üç misafirimizi ilimizde ağırladık. Tabii bu memnuniyet verici bir durum. Amacımız burada yabancı ziyaretçide milyonları aşmak. İnşallah önümüzdeki e, iki bin otuz hedefinde bir buçuk milyonluk gibi bir hedefe doğru gitmek istiyoruz. Ziyaretçilerde de yine en fazla Orta Doğu ve Körfez ülkeleri başta gelmekte. Tabii bildiğiniz gibi yeni bir pazara girdik. Ee, Türk Cumhuriyetlerinden, Türkistan'dan, Özbekistan. Burada yapmış olduğumuz çalışmaların neticesinde yaklaşık yirmi bin Özbek misafirimizi Karadeniz'in e, turizmin başkenti Trabzon ilimizde ağırladık. Bu tabii çok memnuniyet verici bir durum. Ve inşallah bu e, önümüzdeki e, yıllarda yapacağımız etkin tanıtımlarla çok farklı e, mecralarda çalışmalarımızı yürüteceğiz.